Önceki videomuzda raporcunun kurulumundan bahsetmiştik. Bu videoda ise raporcu üzerinden e-mail gönderilmesinden bahsediyor olacağız. Öncelikle bilgisayarım, C sürücüsü, RS klasörü, raporcu programına çift tıklanarak bağlantı bilgileri ekranı açılır. Son girdiğimiz bilgiler ekranda kayıtlı. Bağlan diyerek programı açıyoruz. Ayarlar butonu ile ilgili mail bilgilerimizi giriyoruz. Dilerseniz Hotmail ve diğer kendi mail sunucunuzun bilgilerini girebilirsiniz. Diğer konulardan bahsetmeyeceğim. Sadece bahsedeceğim. Kayıtlı raporları öncelikle işlem tipine uygun raporlar hazırlamanız gerekiyor. Ekranda yaptıracağımız bir işlem bulunmakta. Mail ile ilgili bir örneğimiz var. SMS ve yedek sevkiyat. Fast Report ile ilgili oluşturduğumuz yeni bir örnek oluşturacağız ve daha sonra cari ekstra ile ilgili bir örnek yapıyor olacağız. Şu andaki konumuz maillerle ilgili. Mail ile ilgili yapmış olduğumuz bir örnekten bahsetmek istiyorum. Cari listesinden bahsetmişiz. Raporu düzenle dediğimizde alarmlarda kullanılacak olan hangi başlık altında olacağını seçiyoruz. Raporun görüneceği kategori, raporun açıklaması ve raporda kullanacağımız SQL cümleciği. Şu anda bize gelecek olan mailde 10 tane carinin ismi gelecektir. Cari kart tablosunda. Tekrar menüye geri dönüyoruz. Sağ tuşla tıklayarak ekle diyoruz. Mail kategorisi altında sadece tek bir raporumuz vardı. Bu da cari listesi. Şu andaki ekranda görmüş olduğunuz saat ve tarih bilgileri şu anı ifade ediyor. Dilerseniz dakika, saat, gün, hafta, ay ve yıl şeklinde seçim yapabilirsiniz. Biz gün olarak seçelim ve şimdi gelsin, hiç beklemeyelim. Atladım. Şuradan da bahsedelim. Adres defteri kısmında sadece tek bir kayıt bulunmakta. mustafasoy@msn.com bilgisine mail gönderilecek. Buraya dilerseniz kendinizle ilgili isimleri yazarak alarmlarda kullanabilirsiniz. Tekrar geri dönüp ekle diyorum. Cari listesi Mustafa Soy. Buradaki bilgilerden bahsedeyim. Alıcı bilgilerini buraya yazıyorsunuz. Seçim yapıyorsunuz. Bilgilendirilecek olan mail adreslerini buraya yazıyorsunuz.
Gizli bilgilendirilecek mailler varsa BCC olarak değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda eğer bu mail ile ilgili bir okundu bilgisi almak istiyorsanız buradan okundu bilgisini gönderilecek mailleri yazabilirsiniz. Oluşan raporda header ve footer bilgileri bulunmakta. Raporda üst kısımda ne yazmasını, alt kısımda ne yazmasını seçebilirsiniz. Kaydet dediğimizde rapor gönderilmeye başlamıştır. Raporla ilgili gönderilip gönderilmediğini veya durum bilgisini yine aynı klasörde bulunan log dosyası altından takip edebilirsiniz. Evet, görev tipiyle ilgili bir bilgi aldı. Sunucuya bağlandı ve gönderildi. Demek ki mailimiz başarılı bir şekilde gönderildi. Kontrolümüzü yapalım. Evet. Mailimizin geldiğini görüyoruz. Bir sonraki videoda SMS ile ilgili bilgi anlatılıyor olacak.